Bu videomuzda klasik dönem seramik sanatçılarından, diğer bir ifadeyle zanaatkarlarından bahsedeceğiz. İlk olarak Andokides ressamı olarak adlandırılan sanatçıyla başlıyoruz. Milattan önce 530-515 aralığında eserler veren Andokides ressamının, şu ana kadar kırmızı figür tekniğini uygulayan ilk ressam olduğu düşünülüyor. Andokides, eserlerinin bazılarında, siyah figür tekniğiyle kırmızı figür tekniğinin aynı anda kullanılması anlamına gelen bilunguel teknik kullanmıştır. Aslında birçok bilim insanı tarafından çok kabul görmese de Beazley, bilingual teknikte yapılan bu eserlerin siyah figür tekniğinde boyanan bölümlerinin Lysippides ressamı tarafından yapıldığını düşünür. Andokides'in, E grubunda çalışan ressamlardan biri olan Eksekias'tan çok etkilendiği, hatta Eksekias'ın, Andokides'in hocası olduğu düşünülmektedir. Ressam, eserlerinde Herakles'le bağlantılı mitolojik sahneleri işlemeyi sevmiştir. Bunun yanı sıra eserlerinde, mitolojik konular ve günlük hayattan sahnelerle de karşımıza çıkar. Andokides ressamının eserlerinde siyah figür tekniğinin izlerini görmek mümkündür. Bitkisel bezeme kuşakları bu duruma güzel bir örnektir. Ressam kırmızı figür tekniğinde yaptığı bölümlerde anatomik detayları belirtmede bir takım yenilikler denemiştir. Kırmızı figür tekniğinde yaptığı figürlerin diz kapağı çevresi detayları buna örnektir. Diz kapağı bölgesi iki uzun çengel şeklinde düzenlenmiştir. Siyah figür tekniğinin başlangıcından itibaren görmeye alıştığımız yuvarlak formlu göz yapısı, yerini badem formuna bırakmıştır. Bu bilgilerin ardından sanatçının eserleri üzerinden özelliklerini öğrenelim. Andokides'in iki farklı boyama tekniğini aynı eserde kullandığından söz etmiştik. Bu özellikte bir amforayı görüyoruz. Sanatçı, aynı eserin bir yüzünde siyah figür tekniğini kullanmışken, diğer yüzünde kırmızı figür tekniğini kullanmıştır. Arka fonu siyaha boyamış, sahneyi üstten kazıma tekniği kullandığı antemion bezemesi ile sınırlandırmıştır. Saç ve sakal detaylarının etrafını kazıyarak vermiştir. Figürün kolundaki sadak üzerindeki teknik detaylar ise boyama ile verilmiştir. Bilingual özellik taşıyan bu amforada, figürlerin odaklanmasının Eksekias kadar başarılı olmadığını, teknik detayların az olduğunu, sahnenin zeminini sınırlayan bitkisel bezemenin başarılı olduğunu, ayak detaylarının kazınarak verildiğini görüyoruz. Kırmızı figür tekniğiyle birlikte artık figürlerin kişileştiği, bir kimlik kazandığı görülür. Burada da ayak parmak detaylarının boya ile verildiğini görüyoruz. Sahne tasarımına baktığımızda hocası Eksekias'tan etkilendiğini net olarak söyleyebiliyoruz. Kırmızı figür tekniğinde boya kullanımı çok önemli. Başında bir diademi olan bu figür, sahneden taşmış, sahneyi üstten sınırlandıran bitkisel bezeme alanına girmiş. Sanatçı burada bir derinlik algısı verebilmek için bunu yapıyor. Diğer figürün yüzündeki arkaik gülümseme ile birlikte, teknik detayların net olarak verildiğini görüyoruz.
Eserlerinde figür sayısının az ancak büyük boyutlu olması yine dikkat çekici bir özelliktir. Sanatçının kadın figürlere nazaran erkek figürleri yapmada daha başarılı olduğu anlaşılıyor. Omuz ve kol çizgisinden ve kasık çizgisinden kalem çizimleri kullandığı görülüyor. Klasik dönemin bilingual teknikte eser vermiş olan bir diğer ressamı da Pisiax'tır. Küçük formları, yeni bir form olan mastosları, amforaları ve alabastronları boyamıştır. Beazley, Pisiax'ın, Amasis ressamının öğrencisi olduğunu düşünmektedir. Mastos adı verilen kap, 6. yüzyıl ortasında ve sonrasında yeni kap formlarının ortaya çıktığı bilgisini vermesi bakımından önemlidir. Çok işlevsel bir kap değildir. Bir çengele asılarak kullanıldığı için kulpları uzundur. Pisiax'ın eserlerindeki figürlerin vücut konturları, elbise altından belli olacak şekilde yapılmıştır. Pisiax ressamı, figürlerin anatomik detaylarında bir takım yenilikler getirmeye çalışmasına rağmen bunda çok başarılı olamamıştır. Figürlerin gözlerine baktığımızda badem göz algısından uzak, oldukça başarısız olduğunu, yine kadın figürün parmaklarının da çok başarısız olduğunu görüyoruz. Pisiax eserlerinde mitolojik sahneleri, özellikle Dionysos ve Apollon ile bağlantılı konuları ve savaşçıları işlemeyi sevmiştir. Figürün anatomik detayları ve duruş pozisyonu başarısız işlenmiştir. Karın bölgesi detayları abartılı verilmiş, savaşçıları sahneye sığdırmaya çalıştığı anlaşılmaktadır. Pisiax'ın eserlerinde fazla sayıda çıplak figürle karşılaşırız. Kırmızı figür tekniğini kullandığı bu eserinde, ana sahneyi üstten Antemion dizisi, alttan ise palmet sırası ile sınırlamıştır. Figürlerin elbiselerinin altından vücut hatlarına ait detaylar anlaşılabilmektedir. Ancak figürlerin elleri ve ayakları başarısız işlenmiştir. Klasik dönemin sanatçılarından biri de, M.Ö. 520-505 aralığında eserler veren Euphronios'tur. Öncüler grubu içerisinde yer alan Euphronios ressamı, hem ressam hem çömlekçi olarak çalışmıştır. Euphronios'un kelime anlamı doğru hisli demektir. Sarpedon'un cesedini taşıyan Hipnos ve Thanatos'un tasvir edildiği bu Kylix kraterdeki ana sahne, üstten yatay palmet dizisi ve alttan ters düz lotus palmet dizisi ile sınırlandırılmıştır. Eserin 525-500 aralığında yapıldığını figürlerdeki abartılı karın kaslarından net bir şekilde anlıyoruz. Sanatçı kırmızı figür tekniğiyle bunu daha kolay bir şekilde yapabiliyor. Heykelvari anlatım devam ediyor ancak sahne artık daha kalabalıklaşmış durumda. Sarpedon'un vücudundan kan fışkırır tarzda gösterilmiş. Vahşet sahneleri kırmızı figür tekniğinde daha çok karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla klasik çağda daha fazla görüyoruz. Anatomik duruşlar biraz daha düzelmiş durumda. Hatta en soldaki figürün eğiliyor olması nedeniyle kambur duruşu verilmiş. 530-500 aralığını veren kırlangıç kuyruğu detayı anlaşılabiliyor. El ve ayaklar uzun işlenmiş.
Saçların kısa olmasından da, geç arkaik bir eser olduğunu çıkarabiliriz. Abartılı karın kasları, yüzde arkaik gülümseme olmaması ve daha iyi anatomik duruş bunu destekler. Burma kulplu amforaların popüler olmasının Euphronios sayesinde olduğu düşünülür. Euphronios ressamı, başta kraterler olmak üzere büyük boyutlu kapları boyamayı sevmiştir. Büyük boyutlu kapların yanı sıra kaseleri de başarıyla boyamıştır. Euphronios ressamı, Kilix kraterler ile özdeşleşmiştir. Ressam, söz konusu krater örnekleri üzerinde mitolojik sahneleri başarı ile sergilemiştir. Sanatçı, eserlerinde Troya Savaşı'ndan sahneleri, Herakles ile bağlantılı mitolojik olayları, Herakles Antaios, Herakles Geryon ve Herakles Amazon mücadeleleri ve Tanrı Tanrıça tasvirlerini başarıyla vermiştir. Eserlerinde günlük hayattan sahnelerde karşımıza çıkar. Euphronios ressamı, anatomik detayların işlenişinde kendinden önceki kırmızı figür tekniği sanatçılarından daha başarılıdır. Bununla birlikte işçiliğinde bir takım eksiklikler göze çarpar. Sanatçı, baş detaylarını vermede oldukça başarılıdır. Figürlerin başlarını önden arkaya doğru uzar tarzda tasvir etmiştir. Göz detaylarını da başarıyla işlemiştir. Göz pınarları ve kirpiklerin yapısı oldukça dikkat çekicidir. Daha önceki dönemlerde ressamlar için büyük problem yaratan el detayları, Euphronios ressamı tarafından başarıyla verilmiştir. Ressam elleri zarif işlemiş, tırnak detaylarını bile vermiştir. Ayak bileklerini belirtmek için çift çizgili üçgenleri kullanmıştır. Herakles Antaios mücadelesini anlattığı bu eserinde sanatçı, figürlerin kaş, göz, kirpik detaylarını, hatta diş detayını bile vermiştir. Kulakları küçük işlemişse de, anatomik olarak yeri başarılıdır. En başarısız yer olarak elleri söyleyebiliriz. Figürler daha öncelerde profilden veriliyorken, artık cepheden verilmeye başlanmıştır. Ancak kadın figürlerin anatomilerinde hatalar göze çarpar. Figürü cepheden verirken kafayı döndürebilmişse de, gövdeyi döndürememiştir. Milattan önce 515-500 aralığında eser veren diğer bir ressam da Euthymides'tir. Euthymides, iyi ruh anlamına gelmektedir. Euphronios resmi ile birlikte öncüler grubu içerisinde yer almaktadır. Euphronios ressamının en büyük rakibi ve yakın arkadaşı olduğu düşünülmektedir. Euphronios'tan birkaç yaş küçük olduğu düşüncesi üzerinde durulmaktadır. Euphronios ressamını rakip olarak gördüğünü eserleri üzerinde belirtmekten kaçınmaz. Adıyla özdeşleşen bir amforanın üzerinde, asla Euphronios gibi değil yazarak ondan daha iyi olduğunu ifade etmeye çalışmıştır. Eserleri üzerinde bundan başka yazılara da severek yer vermiştir. Euthymides ressamı sanatçı bir aileden gelmektedir. O dönemin önemli heykeltıraşlarından olan Pollias'ın oğludur. Karınlı amforaları ve hidriaları severek boyamıştır.
Neredeyse her yere yazı yazmayı seven ressam, anatomik detayların verilişinde ince boyayı başarılı bir şekilde kullanmıştır. Figürleri çağdaşı ressamlara oranla daha iri ve etli yapmıştır. Abartılı karın kası dikkat çeker. Saç detaylarında kazıma çizgiye yer vermiş, kulakların ortasını çengel yaparak belirtmeye çalışmıştır. Kellik gibi yaşlılıkla ilgili belirteçler kullanmış, arka fonun siyah boyasını kazıyarak saçları ayırmıştır. Bazı eserlerinde kızıl sakal görülür. Figürlerin bezeme çerçevesinin dışına çıkmasına izin vermiştir. Euthymides ressamının boyadığı figürlerin duruşlarında bir takım sıkıntılar göze çarpmaktadır. Baş ve vücut profilleri birbirinden çok farklı durmaktadır. Baş boyun uyumsuzdur. Boynu tam oturtamamaktadır. Theseus'un Helena'yı kaçırırken gösterildiği bu amforada, sanatçıya ait özellikleri yansıtır. Sanatçı tarafından boyanan bu amforada da aynı özellikleri net olarak görebiliyoruz. Saç detayları için yine arka fon kazınarak kullanılmış. Kulak küçük verilmiş ancak anatomik olarak yeri doğru. Milattan önce 525-500 aralığında eserler veren Oltos ressamı, çoğunlukla kase, kiliks formlarını boyamayı sevmiştir. Kilikslerin yanı sıra amfora, pisikter gibi formları da boyamıştır. Sanatçı, hareketli sahneler kullanmıştır. Bezeme bandı boyun ve karındadır. Arkaik etkinin devam ettiğini badem göz ve arkaik gülümsemeden görebiliyoruz. Figürlerin baldırları kalın, ayakları olması gerekenden uzundur. Helena'nın vücut hatları elbisesinin altından seçilebilmektedir. Figürlerin dönüşleri başarısızdır. Sanatçı tarafından boyanan bu pisikter, bir soğutma kabıdır. Artık dönem modası değişmiştir. Sanatçı tarafından boyanan bu kap formu stamnos'tur. Sanatçının, 100'den fazla eseri boyadığı düşünülmektedir. Eserlerinde Troya Savaşı'nı, Herakles ve Theseus gibi kahramanların hikayelerini işlemeyi sevmiştir. Alın burun çizgisini kavisli olarak vermesi oldukça karakteristiktir. Ayakları uzun ve narin olarak işlemiştir. Epiktetos, M.Ö. 520-490 aralığında eser vermiş bir sanatçıdır. Geç arkaik erken klasik dönemin önemli kiliks ressamlarından birisidir. Hem çömlekçi hem ressam olarak çalışmıştır. Ressamlık yönü daha ön plandadır. Figürlerde vücut incelmeye başlamıştır. Arkaik özellikler yüzdeki gülümsemeyle kendini gösterir. Daire çizgisiyle ayak hareketlerini birbirine uyumlu olarak vermiştir. Heykelvari anlatımlar ortaya çıkmaya başlamıştır. Baldır kalın verilmiş, arkaik gülümseme yine belirgindir.
Erken dönemlerinde krater gibi büyük boyutlu kapları boyasa da, genellikle küçük boyutlu kaplarda uzmanlaşmıştır. Kase ve tabak gibi. 50'ye yakın eserde imzası bulunmaktadır. Eserlerinde detayları belirtirken kabartma çizgileri kullanmıştır. Kabartma çizgilerde soluk renkleri daha çok tercih etmiştir. Dairesel formlu alanların bezenmesinde oldukça başarılıdır. İşçiliği oldukça başarılıdır. Titiz çalışan bir ressamdır. Eserlerinde mitolojik sahneleri çok az tercih etmiştir. Çoğunlukla gündelik hayattan sahnelerle karşımıza çıkar. Eserlerinin tondolarında oturan ve çömelen figürlere sıklıkla yer vermiştir. Eserlerinde dönemin meslek kolları hakkında bilgiler verir. Sahne hakimiyeti de artmıştır. Erken klasik dönemin en önemli ressamlarından birisi de Kleophrades'tir. Beazley kendisini gücün ressamı olarak adlandırmıştır. Ressamın öncüler grubundan eğitim gördüğü, Euthymides ressamının öğrencisi olduğu düşünülmektedir. Kleophrades siyah figür tekniğinin önemli ressamlarından biri olan Amasis ressamının oğludur. Kleophrades resmi ismini, 50 cm genişliğe sahip bir kilix'ten almaktadır. Gerçek adı bilinmemektedir. Yüzün üzerinde vazo boyadığı düşünülmektedir. Krater, amfora, pelike, stamnos ve kiliks gibi formları boyamayı tercih etmiştir. Kleophrades resminin okuma yazmayı kariyerinin sonlarına doğru öğrendiği düşünülmektedir. Kleophrades ressamı, mitolojik konuları, özellikle Troya Savaşı'ndan sahneleri işlemeyi sevmektedir. Theseus ve Herakles en çok tercih ettiği figürler arasında yer almaktadır. Erken dönemde Komast ve Dionysos konulu sahneleri, geç dönemde ise günlük hayattan sahneleri işlemeyi sevmiştir. Kleophrades ressamı, resmettiği figürlerin iç dünyalarını da yansıtmaya çalışmıştır. Bu özelliği oldukça önemlidir. Döneminin en etkili sanatçılarından biri olduğu düşünülmektedir. Ressam, çerçeve ve zemin çizgisi olarak çoğunlukla dil ya da meander motifini kullanmıştır. Ressam figürleri güçlü olarak işlemeyi sevmektedir. Figürlerinin genel ifadesinde küçümser ve umursamaz bir ifade dikkat çekicidir. Detayları başarıyla vermiştir. Saç konturlarını kazıma çizgiyle belirtmeyi sevmektedir. Göz bebeğini kahverengi boyayla vermektedir. Burun delikleri S profillidir. Göbek ve kasık çevresindeki çizgileri siyah boya ile vermeyi tercih etmiştir. Eserlerindeki bazı detaylara bakalım. Burada kadın figürün ayağının sahne dışına taştığını görüyoruz. Devam eden bir sahne işlenmiş. Sahnede Dionysos, Satiroslar ve Menantlar var. Eserin boyun kısmına sporcu figürleri işlemiş. Zemin çizgisi olarak meander bezemesini kullanmış. Boyun kısmındaki sporcuların göbek ve kasık çizgileri siyah boyayla verilmiş. Saçlarda kazıma detayı, kahverengi gözbebeği, S formunda burun, ince kaşlar anlaşılabiliyor.
Karakteristik olarak yüzde umursamaz ifade görülür. Göğüs betimlemesi problemlidir. Baş vücuttan farklı yöne dönmesine rağmen vücudu döndürememiştir. Figürler dönmeye başladığı için göğüsü tam olarak aynı yönde belirtememiştir. Olay anının anlatıldığı kalabalık bir sahne görüyoruz. Sahne dışına taşan figürlerden sanatçının derinlik algısı vermeye çalıştığını anlıyoruz. Kadın figür tamamen çıplak işlenmiştir. Burma kulplu bu amforada figür, etli ve kalın verilmiştir. Bu durum ressamın, Euthymides ressamının etkisinde olduğunu gösterir. Figürün kafası vücuduna oranla küçük verilmiş, sporcunun vücut duruşu, hareketiyle uyumludur. Hissiz bir yüz ifadesi, heykelvari anlatım, ifadesiz yüz hatları, klasik dönemle uyumludur. Berlin ressamı, erken klasik dönemin önemli ressamlarından bir tanesidir. Milattan önce 500-460 aralığında eser vermiştir. 300'den fazla eseri boyadığı düşünülmektedir. Eserlerinin hiçbirinde çömlekçi imzası yoktur. Beazley Berlin ressamı için zerafetin ressamı tanımını kullanmıştır. Amforalar başta olmak üzere krater, lekitos, hidria, pelike, oinokoye gibi formları severek boyamıştır. Eserlerinin önemli bir kısmında kap yüzeylerinde birer tane figüre yer vermiştir. Sanatçı, figürleri zarif ve ince çizmiştir. Kusursuz figürler çizmeye çalıştığı anlaşılmaktadır. Akıcı üslubu dikkat çekicidir. Figürlerinde kendinden emin ifade göze çarpmaktadır. Satirleri Kleophrades ressamına oranla çok daha sakin resmetmiştir. Figürlerinin vücut detaylarında üçgen formlar dikkat çekicidir. Berlin ressamı, figürleri daha önceki ressamlara oranla çok daha gerçekçi işlemiştir. Eserlerinde kıyafet detayları ve kıvrım yapıları oldukça başarılıdır. Erken klasik dönemin dalgalı etek uçları, dönem özelliklerini yansıtması bakımından önemlidir. Mantolarda uzun dalgalı çizgilere yer vermiştir. İsmini aldığı Berlin vazosunda üç figürü bir konturla birleştirmiştir. Ressamın ilginç bir şekilde geç dönem eserlerinde arkaizm etkisi daha fazla hissedilmektedir. Kariyerinin zirve yıllarında mitolojik sahneleri, geç döneminde ise gündelik hayattan sahneleri yoğun olarak işlemiştir. Bitkisel bezeme kuşaklarında işlediği lotusların orta yaprağı üçgen formunda verilmiştir. Ressamın meyander bezemeleri oldukça karakteristiktir. Parçalara ayrılmıştır ve X motifi ile birlikte işlenmiştir. Şimdi eserlerindeki bazı detaylara bakalım. Sanatçının adını aldığı Berlin vazosuna bakıyoruz. Tek bir kontür çizgisiyle üç figür çizmiştir. Sahneyi üstten sarmaşık yapraklarıyla, alttan spiral çizgi bezemesiyle sınırlandırmış, figürlerde heykelvari bir anlatım söz konusudur. Hermes figürünün kafası, vücuduna oranla daha küçük işlenmiş, sahnede ayrıca bir de karaca betimlemesi vardır. Hermes'in vücudu dönmeye başlamış, bu özellik burada daha iyi verilmiştir. Bacaklar daha oturaklı, ayaklar daha anatomiktir. Kollar ince ve daha uzun verilmiş, figürleri işlerken arka fonu kullanmıştır.
Elinde kantaros ve oinokoya ile gösterilmiştir. Aynı şekilde, Satiros'un da kafası vücuduna oranla daha küçüktür. Satiros'un kuyruk ve kulak detayı olmasa, bir insan şeklinde resmedilmiştir. Yüzünde herhangi bir ifade yoktur ve saçları kazınarak verilmiştir. Karın kısmında detayların abartılı olarak işlendiği görülüyor. Kol altında üçgen çizgi ve kasıkta kalın boya kullanılarak derinlik algısı yaratılmaya çalışılmıştır. Bu amforada zemin çizgisi kullanmamış, yine heykelvari bir anlatım söz konusudur. Sanatçıya ait bu hidriyada, Apollon, bir kadın gibi ince ve narin işlenmiş, Apollon kültüyle ilişkili olarak üç ayaklı kazanda resmedilmiştir. Form başarılı olsa da, perspektifi verme açısından en başarısız eseridir. Denizdeki canlıları göstermek istemiş ancak perspektif algısını veremeyerek hepsini tek hat üzerinde gösterebilmiştir. Sahneyi alttan sınırlandıran meyander bezemesi, parçalı ve arada x'ler vardır. Bu örnekte de aynı şekilde, figürün kafası vücuduyla uyumlu değildir. Kıyafet detayları iyi verilmiş, figürün yüzünde arkaik özellikler belirgindir. Kalkan üzerindeki detaylarınsa oldukça ayrıntılı olarak verildiğini görüyoruz. Burada da yine kafa boyun detayı vücutla orantılı değildir. Klasik çağın bir diğer sanatçısı da, M.Ö. 500-480 aralığında eserler veren Onesimos ressamıdır. Döneminin önemli kylix ressamlarındandır. Euphronios tarafından üretilen eserlerden bazılarını boyadığı bilinmektedir. Komast ve atletizm ile bağlantılı konuları işlemeyi sevmiştir. Bunların yanı sıra mitolojik sahnelere de eserlerinde yer vermiştir. Hareketli figürleri işlemede başarılıdır. Figürleri ayak uçlarına basar tarzda, harekete hazır tarzda işlemeyi sevmiştir. Onesimos'un figürleri farklıdır. Figürlerinin sarkan dudak köşeleri ve garip ayak düzenlemeleri oldukça dikkat çekicidir. Kürek kemiklerini ve formunda vermeyi sevmektedir. Onesimos ile birlikte göğüs bölümleri daha düzgün verilmeye başlanmıştır. Detayları işlemede başarılıdır. Klasik çağ seramik sanatçılarından biri de, M.Ö. 480-470 aralığında 10 yıllık bir süreçte eserleri olan brygos ressamıdır. Brygos isimli bir çömlekçinin ürettiği eserler, brygos ressamı ve başka ressamlar tarafından boyanmıştır. Bu ressamların en başarılı olanı Brygos'tur. Onesimos ressamından etkilendiği düşünülmektedir. Hem mitolojik sahneleri hem de günlük hayattan sahneleri başarıyla işlemiştir. Troya Savaşı ve Dionysos ile bağlantılı sahneleri boyamayı sevmektedir. Dionysos tasvirlerini kendinden geçmiş halde işlemiştir. Brygos figürlerinde yeni duruş şekillerini başarı ile vermesiyle ünlüdür. Figürlerin yaşlarını göstermekte de oldukça başarılıdır.
Figürlerinin yüz detayları oldukça karakteristiktir. Başlar basık, kaşlar oldukça yüksektedir. Ağız hafif aralıktır. Yaşlı figürleri seyrek saçlı işlemeyi çok sever. Detayları başarı ile vermesiyle ünlüdür. Dairesel formlu alanlarda gölgeleme tekniğini kullanmıştır. Klasik çağ seramik sanatçılarını öğrendiğimiz videonun ilk bölümü burada sona eriyor. İkinci bölümde yeniden görüşmek dileğiyle, esen kalın.